Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie Buz Patencisi mi ne işte o oyunu oynayacağız. Yani bu oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar. Açı şu an güzel mi hiç bilmiyorum. Kamerayı ayarladım. Arkasına görünmeyen bir şey koydum. O yüzden çok özür dilerim arkadaşlar. Hemen uzatmadan videomuza başlayalım. Evet. Ben az önce video çektim ama mecburen annem yanlışlıkla elini dokundu ve o videoyu sildi. <sighs> Evet. Bu arada saat şu an 2. Sabah 2 değil, akşam 2 arkadaşlar. Biliyorum çok geç ama ne yapalım, video için ayakta da durarız. Şimdi onu da söyleyelim. Tamam diyelim. Şimdi biz bu reklamı nereden kapatacağız? Ha, şurada. Şu an açı güzel mi hiç bilmiyorum ama İptal. İptal. Heh, şu kız gibi giydirmeye çalıştım. Total renk. Bakalım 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 hangi renkler var. Şu renk istiyorum. Şimdi saç şeklimizi belirleyeceğiz. Bence bu topuz çok güzel. Beğendim ben. Ama şunu da denemek istiyorum. Evet. Ama bu daha iyi bence. Ben bunu seçeceğim. Evet. Modelimiz böyle. Şimdi çıkalım. Şimdi makyaja gidelim bakalım.
Hangi şey kullanalım? Pil alsın. Pil dedim. Şarjı müsaadenizle şuradan şey alayım. Ay düştü. Hoppala. Şu an net görünüyor galiba. Hangi o şeyi kullanalım falan? Ben şu far olabilir. Far galiba bunun adı, bilmiyorum hiç. Makyaj ürünlerini hiç bilmiyorum. Ben şunu kullanmak istiyorum. Bence uyumlu oldu. Kirpikler normal kalsın. Kirpik güzel. Dudak harika. Tamam. Şimdi bu benim için pek fark etmez ama yine de önemsiyorum. Şu biraz belli olsun. Evet, bu kadar. Ha, ama 75 bunu tam olarak doldurmamız lazım. Evet, doldurduk. Evet arkadaşlar, şimdi şeye gidiyoruz. Dans yarışmasına diyecektim. Evet. Arkadaşlar müsaadenizle şu şarkıyı çok beğeniyorum. O yüzden izlemin. Bu şarkı çok güzel bir şarkı. Ben çok beğeniyorum. O kalsın o yüzden. Siz de beğenebilirsiniz. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Yorumlarda pardon. Bu oyunu da yükleyebilirim tablete ama bu gördüğünüz oyunu silmeliyim. Çok güzel değil mi? Beğenmediyseniz yorumlarda yazın. Ama uykum var, o yüzden kısık sesim. Bu videodan sonra bir de YouTube'dan Duygu Köseoğlu diye bir YouTuber var. Ona bakacağım. Ondan sonra hemen yatacağım. Evet. Melike'ye de bakacağım. Bakacağım. Aa, kafama göre rastgele işaretledim arkadaşlar. Of.
Sabah erkenden video çekseydim arkadaşlar böyle kısık ses gelmezdi. Canlı canlı gelirdi sesim. Arkadaşlar kesinlikle ben dokunmadım. Şu el farını çok beğeniyorum bakın. Evet. Ne güzel, şimdi anlayalım. Bakalım kim kazanacak. İnşallah birinci biz oluruz. Hayır, hiç birinci olmadık. Üçüncü olduk arkadaşlar. Arkadaşlar üçüncü olduk. Tam üçüncü, üçüncü. İnanmıyorum. İlk defa üçüncü oluyorum arkadaşlar. Birinci olacağım falan dedim ama üçüncü oldum gittim de. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar olsun. Çünkü o kadar çok uykum var ki. Şimdi hemen videoda karşısında uyumak istiyorum. Bakalım, merak ettim birinciyi. Bir şansım var. Aşağı in. Benim adım bu oyunda Jesse diye koydum. Genellikle şunu almak istiyorum. Ben bunu almak istiyorum. Bunu alan tek bunlar varmış. Bunu alan... Bakın bunu alan ben de varım. Bunu kim almış? Ben de aldım bundan. Bundan da ben aldım. Evet. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar olsun. Çünkü o kadar çok uykum var ki. O kadar mı? O kadar. O kadar mı? O kadar. Ay. Arkadaşlar gözümü kapatıyorum. Uyuyacağım şimdi kamerada. Arkadaşlar yarın devam ederiz bu videoya. O yüzden hemen bay bay diyeyim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu arada yukarıdaki baloncukları beğendiniz mi? Onu da yorumlarda yazmayı unutmayın. Olmazsa pop deseni vardı. İşte onu koyarım. Yorumlarda kesinlikle yazın. Oyun oynayın. Çocuk kalın. Bay bay.